Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba. İlk defa kanalıma uğruyorsanız ben Seda, eşim Hasan, oğlum Burhan.
Hey guys.
Amerika'daki yaşamımızı gösterdiğim bu kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Sadece Amerika'daki yaşamımı göstermiyorum. Moda, makyaj, güzellik, nereye gidiyoruz, neler yapıyoruz vesaire birçok şeye yer veriyorum. Şu an e, Tatli'deyiz. E, oğluma çorba sipariş ettik. Hem çorba yiyecek, çorba içecek hem de böyle bir tane cookie söyledik, onu yiyecek. Ondan sonra da hayvanat bahçesine gideceğiz. Nova Wild is a zoo, right?
Yeah.
Bir tane hayvanat bahçesine gideceğiz. Böyle arabanın içerisinde falan hayvanları besliyorsun. Hatta çıkıp da yürüyorsun. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Hepsini size göstereceğim. Önce oğluma şu cookie'yi vermem lazım. Vermem, vermem lazım. İzlemeye devam edin. <laughs> You know what he was doing? He was putting his nose in the, in the glass, making like silly, silly face.
He's a goofy boy. Tell Goofy, come Burhan.
<laughs>
Let's go, Goofy kid.
Çorbayı içirmeye çalıştım Burhan'a, içmedi, ben içtim. Eşim de matcha latte söyledi, sevmedi. Ben de pumpkin spice latte söyledim. Yani fena değildi ama çok wow değildi. Starbucks'a gitmemek adına yaptık bunu. Latte zaten güzel ama e, pumpkin spice latte aslında Starbucks'ta çok güzel ama yani gitmemeye çalışıyoruz açıkçası.
Come, Burhan.
Bu savaştan dolayı bakın bakın. <laughs> Yap Burhan. Yap Burhan. Burhan. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanat bahçesine.
Yeah.
Evet, şu an biletleri alıyoruz. Hayvanat bahçesine geldik. İçeri gireceğiz. Çok güzel gözüküyor burası. Burhan da çok sabırsız. Anneciğim, çok güzel bir yer değil mi burası? Hayvanları besleyecek misin Burhan? Hayvanları besleyelim mi? Burnu da öpüyor oğlum. Besleyelim mi hayvanları?
We be safe or animals are safe? For us to be safe or animals to be safe?
What we supposed to do?
Don't mess around with animals, don't go close.
Şöyle bir şey verdiler. Ekstra ücret ödedik arkadaşlar. Bu geldiğimiz yer kişi başı yirmi iki dolar bu arada.
So you wanna take the food with us?
One second my love. Bu geldiğimiz yer yirmi iki dolar kişi başı. Ayrıyeten ama şey, iki yaş altı ücretsiz.
Burhan, chalo. Burhan. I'm sorry, let's go.
Bu geldiğimiz yer yirmi iki dolar arkadaşlar. Burhan için ücretsiz, iki yaş altı ücretsiz. Bir de şöyle ekstra bir şey aldık. Bu da e, kelebeklerin olduğu bir yere giriyormuşsun. E, sekiz dolar arkadaşlar. Fiyatını kontrol ettim. Bir bana bir Hasan. Hasan önce girmek istemedi ama onu ikna ettim. Dedim böyle bir şey bir daha yapamayız.
And later, later. Let's go later, alligator.
Mutlaka yapalım.
Later, alligator.
Böyle şu an böyle hayvanların olduğu bir yer var. Let's go there. We didn't forget anything, right? No.
No, not.
Let me put this one here so we can go.
Later, alligator.
Let's go.
Let's go.
Go.
Should we leave this one somewhere?
Uh-huh.
We don't need it.
I told you not.
Gözlüğümü unuttum ama hemen katılıyorum. Bakalım hangi hayvanlar var? We are not, by the way, we are not feeding them down yet. We can leave this one there too.
No, no, I know, I know.
<laughs> Baba. Yeah, let's see the cheetah. Um, monkey style. Go, Burhan. Let's find the cheetah. Let's go find the cheetah. Why not move a little bit? I was about to take his picture.
It's scary, huh? Where's Cheetah? Cheetah! God damn it. Cheetah!
Cheetah?
Cheetah! We have food for Cheetah.
No, we are not giving that cheetah.
Mama is a food. <laughs>
<laughs> Oh, look at this.
Mama is food. Run, it's right there, but it's pig, pig.
What is that? No, it's not pig. No, it's not pig. That is a different style. This looks like a Madagascar animal. You know, remember the animation? <laughs>
No, baby, no, you can feed him. You know, he's what he's doing this.
Yeah, you want to feed everything.
Oh, wow.
This is different one. This is not a pig. Bu ne Burhan? What is that? You know, they, they eat, they eat ants.
You said do not feed these animals on.
Remember that animal?
Yeah, you're right. They eat ants. Come on, Ron. Get up. You gotta be close to Baba. There's a cheetah around.
Oh, let's list here.
Baba has to fight cheetah.
Oh, let's here, here. Uh, Red River Hog. Tuft pigs. But it's not a pig pig.
Pig is a pig.
Red River hogs are mostly nocturnal, spending their day hiding in dense brush, rarely seen away from rainforests and generally. Let's see from here.
Ron.
Gel Burhan.
Come, animals. Hundred dollars you have to.
We pay, spend hundred dollars?
Mm-hmm.
<laughs> You are thinking that one, right?
My friends!
He loves the dog.
I love Pakistan. Pakistan have a lot of goats.
<laughs>
Hello, friends. Burhan.
One second, Hasan.
They're friendly.
Okay, he can, he can give. No, he can. I, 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 I.
Wow.
Let him give, Hasan.
Chalo. That's it. Oh, big one. Hello, big lazy one.
Hey, hello.
Smells so bad. My jacket off.
I'm always right.
Chalo. Beta, other animals. Other animals. You feed him?
Jacob inside. Oh, Cheetah is there. Let's go see Cheetah.
Burhan, let's go cheetah.
Let's go see Cheetah. Burhan koş.
Burhan, let's go.
One second, hold. Come. Come, Burhan.
Thank you, sir.
Uh-huh.
Appreciate it.
What, do you have a napkin around you?
Enjoy, guys.
No, I don't have napkin.
Maybe you put in your cess. His mucus is coming so bad. Okay, I'm gonna clean with this. Come, Burhan.
Like a handful like this.
Yeah, that's
Like you can give that to the animal because sometimes they'll just knock over the whole bucket or they'll
That's fine. Thank you, sir.
yeah, that's true.
take the whole bucket. Yeah, exactly.
That's true. We were actually having a problem.
Appreciate that. Thank you, sir.
No problem.
Thank you.
Yeah, of course.
Thank you. Burhan.
Enjoy, guys.
Thanks, sir.
Burhan, look at the cheetah. Cheetah.
How to zoom in? Burhan, are you scared?
Monkeys!
Burhan, that's you, monkey.
He says monkeys. Monkeys!
Look at that. This is as small as you are. Burhan, wo dekho, Burhan, Burhan, wo dekho. Wo, wo raha.
Up, up, Burhan. Up, look at up.
Wo upar, wo raha.
Look it up, look it up, look it up. Burhan, up.
Burhan, wo raha.
I think probably he's not seeing.
Want to jump the rope.
<laughs>
Oh, they have alligators here?
Al. Hadi give them. Up, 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 up. <laughs> He's doing that. He's doing that.
Okay, the other one too, beta. Burhan, equally, equally. This, their turn, their turn.
<laughs>
Their turn. Come on, eat. Yo, bro, eat. He's the tallest one, he's eating all. My name is Burhan.
Burası çok güzel arkadaşlar. Biz hani artık böyle son <laughs> zamanlarda sürekli hayvan yerlerine gidiyoruz. Böyle hayvanları keşfediyoruz.
Look at this little cow.
Hayvanları besliyoruz. Ee, çünkü çok yakında biliyorsunuz ki havalar çok soğuk olacak.
Go.
Hani böyle bir imkanımız çok olacağını düşünmüyorum. Ay hayvana bakın. Hasan, watch out, is the front, okay? Miniature zebu. Ah, we can feed zebu. Feed me. Burhan, feed. Feed zebu. Hasan, help put the uh, backpack. You can hold him, but watch, okay?
You hold him?
Just watch him that he doesn't throw, okay? Okay.
No, no, he needs to.
Burada deveye biniliyor ama biz binmemeyi tercih ediyoruz. Çünkü develeri uzun süre ayakta tutuyorlar. Nerede olursa olsun. Ya ayakta duran bir hayvan ama e, yani çok uzun süre yük taşıması onlar için zararlı. Biz de bunu ticarete dökmelerine karşıyız arkadaşlar. Hiçbir şekilde artık deveye binmiyoruz. Let's go Burhan. Hasan, Hasan, Hasan. <laughs>
No, no, no.
Burhan şu an beslemeye çalışıyor. Kıyamam. Hasan, Hasan. <laughs> Aferin Burhan. He's feeding so good. Aferin aşkım. <gasps> Kangaroos Burhan. Let's see the kangaroos. It's okay. Come. Listen.
Hı. Hayır, hayır, elle verme. Hayır, hayır, elle verme. Hayır. Hadi gel. Come, let's see kangaroos, Burhan. Go, Burhan, go. Go feed. Go feed. It's okay. You got it. Hasan, help him to pull, pull up a little bit. Huh. That's okay. That's okay. Good job.
Okay, give it to others, others too. No, let it. Let the others eat too, buddy. You're the big one. I know why. Because you're strong. Give it to this one.
Okay, I'm gonna pull this one the other side. Come. You, you guys feed this one.
Ron, give it to this one.
Okay.
Give it to this one. Beta, he doesn't have a leg. You should feed him more. Ron, he cannot fight.
Tamam, tamam.
Feed the less, feed the less powerful one.
Tamam.
Beta, you're gonna feed him. Come. No.
Tamam, tamam.
Run. Feed the less powerful one.
Tamam. Hadi, you got your from Baba, hadi.
I wanna feed him, my love.
Oh.
He doesn't have a poor guy doesn't have a leg or hand.
And babies there too. No, they're not babies, but they are.
I'm not baby. Look at him. Why there's some.
It's okay. It's okay. It's okay.
Beta, we have to save some for car.
They are sleeping. Kang kangaroos are sleeping. Kuş, yes. Hasan, he says for this bird, kuş. They don't eat, Burhan, this one. They don't eat.
Let's go. Let's this side, beta.
They have a different food. Okay, look at you. Say hi.
Hello, kangaroo.
Burhan, say hi.
Hi.
<laughs>
<laughs>
Biz şimdi şey konuşuyorduk. Şurada da evler var tam hayvanat bahçesinin yanında. Hasan diyordu ki e, <laughs> biraz da yani ürkütücü. Hayvanat bahçesine hayvan kaçsa ilk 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 olarak onların evine bakılır. Evde şurada yalnız, şu arkada. Aslında çok güzel. Ya güzel de yani. Etraf çok huzur verici. Ben yani bilmiyorum arkadaşlar, bayılıyorum yani.
Run.
Böyle hayvanat bahçesi olsun. Hasan yapma. No, you can't feed them. Don't feed them, no. Biz böyle yani gerçekten hayvanat bahçesine vesaire gelince ruhumuz böyle bir değişiyor, yenileniyor. Bayılıyorum. Özellikle Eylül ayında şimdi daha çok böyle pumpkin farmlar falan çıkacak. İşte pumpkin farm olsun, ondan sonra işte aktiviteler, Halloween, Cadılar Bayramı vesaire.
फेंको फेंको वहाँ फेंको एक minute ये पकड़ो ऐसे फेंको फेंको वहाँ पे
O yüzden Eylül ayı aslında çok güzel geçiyor ama Eylül'ün sonunda Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'de de eminim çok güzel geçer. Ee, gezeceğimiz aklımda olan çok fazla yer var. Ama şu an burada Amerika'da hayvanat bahçesinde günümüz bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Huzurlu, sakin, etrafı keşfede keşfede gidiyoruz.
Burhan दूर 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 तक.
Burhan hayvanları beslemeye bayılıyor bu arada, bakar mısınız? Bak.
No.
It's far. Do you think they can eat?
Yeah, hell yeah, they're eating.
<laughs> <laughs> Hasan da biraz önce aldığımız şeylerden veriyor. Şunu Hasan, someone is coming. We are not sure that we can feed them.
No.
I don't, I don't think so we can feed them. Hadi let's go.
Chalo Burhan, aa jao. Oh.
Bilmiyoruz yani bunu kuşlara verebiliyor muyuz aldığımız şeyi. Avustralya'daki emular bunlar. Bunlar çok hızlı koşuyorlar.
Burhan, idhar aao.
Televizyonda çok görmüştüm ama bu kadar yakında görmemiştim. Yazık, çok sıcak ya. Ya Hasan, do you see that? It's super hot that they are looking for a shadow. Only corner has it. That's really bad. They should make it a little bit more shadow for them.
Mm-hmm.
Right?
But the animal, they, I, I don't think they have.
What do you mean?
Uh, they can stay in, in jungle. They don't have shadow.
No, I'm saying, but when they, they don't have any cage like that, they can find shadow a lot of times and everywhere. But they have a cage right now. At least they should make the bigger shadow.
Okay.
Anyway, let's go. Let's go, Burhan.
Burhan, you know,
Burhan, come, come. Wow, what is this?
that's the one that eat ant.
Oh yeah, that's true. Burhan, come. Hasan, watch out. Oh, running away. Yes, Hasan, giant anteater. Northern South America. Wow, look at you. Look at you. Arkadaşlar şimdi içeride kelebekleri görmeye gideceğiz. Çok fazla kelebek varmış ve size geliyorlarmış kelebekler. Bakalım, merak ettim. Burada. It says use other entrance. Gireceğiz arkadaşlar. Oğlunuzun uyku saatini kaçırınca sonuç bu oluyor.
Hi there. It's all good.
<laughs> Şu an bayağı çıldırmış durumda. Evet arkadaşlar, kelebeklerin olduğu bölüme geldik. Her yerde kelebek var ve çok güzel. Kamerada çok gözükmüyor. Ama kelebekler gerçekten çok güzel. Böyle bir tane hatta mavi var, görüyor musunuz? Yakalayabilsem keşke.
Beautiful, right?
Şuradakileri görüyor musunuz mavi?
When Baba sees your mama,
Oh, look at the, the butterfly has a foot too.
when Baba sees mom, Baba sees butterfly. Baba sees butterfly.
Wow, really?
Yeah.
Really?
Yes.
<laughs> Hasan Hasan diyor ki baba anneyi gördüğü zaman da böyle butterfly görmüş gibi oluyor.
Look at that. Sees your mama. The butterfly.
Yani kelebek görmüş gibi oluyor diyor eşim, romantik eşim.
Chalo.
Kelebekler çok güzel. Şimdi arabanın içerisinde hayvanları beslemeye gidiyoruz. Yani safari yapacağız.
Pandanam.
Burhan, hazır mısın? Burhan daha anlamadı tabii ne yapacağımızı. O yüzden oyuncağıyla oynuyor. Madam, uh, Burhan, are you ready to feed? Wow, Burhan, Hasan ya, we should get more ya.
No, no, no. Let's feed him a little bit. And oh, Burhan. That's a lamba.
Burhan, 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 hold, Burhan, hold.
Hello, lamba.
Look, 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 look. Hayvanları besleyeceğiz. Hold, hold, hold. Hold this one.
Beta, hawa nahi baba. Burhan, dekho.
They know that the car is coming, let's feed them.
We have zebras, American bison, Watusi, donkeys. Okay, fallow deer.
No, no, no. But open it too, yeah. You can feed it too. Enjoy the moment.
No, no.
They are coming from other side. Come, buddy. Other side.
Feed. Feed.
<laughs>
He cannot open it.
He's like, give it to me.
Oh shit.
<laughs> Hasan, Hasan. Hasan, Burhan, Burhan, hold it. Burhan, hold it. Burhan. Burhan, look, look, look. Animals here. Hasan, don't go. Hasan, Burhan, look, animal. Burhan is not understanding what's going on.
There's a big donkey. Why are you crying all the time?
I think you should go a little bit.
Door is open.
Llama is inside. <laughs> Wow!
Okay, okay, my love.
Llama is here.
Oh my God. Ron, look. What are you doing, buddy? We came in for you. Oh my God. Ron, look at this one. Hey, Lamba, you're a black Lamba.
Oh my God. I see you.
Like Mama, Mama and Baba.
Mm-hmm. Oh, there's a deer, Hasan. I never did see this much close to deer.
Holy crap, there's a bison. Look at that.
Hasan, this deer is this much close.
Over, huh?
Hasan, look. Okay. Okay, okay. Our food is finished. Sorry.
Drive?
That's amazing.
Oh shit. Oh my God.
<laughs> Let's feed this.
No, no, no. You can destroy my car.
<laughs>
So no, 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 no.
Hasan, look at this.
No, no, this is so big. I told you, you're gonna piss him.
Okay, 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 okay. Okay.
Yeah, he's gonna understand. What is he, Hassan?
Okay, close it. Slowly close. Hasan, uh, uh, animal is
Oh, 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 oh.
<laughs> You have to wait. Oh my God.
I think you're pissing a wrong animal off, my love.
Arkadaşlar bakar mısınız? Diğer arabanın ta üst tarafından bile üst tarafından bile cam, üst camı açmışlar.
Run, dekho. Run, dekho. Oh my God.
Oradan hayvan geliyor. Çok komik. <laughs> Açıkçası biz biraz ürktük üst camı açmaya. Bakar mısınız şu an? Mama sol camda. <laughs> Buranın şu an tek ilgisi arabayla oynamak.
Oh shucks.
Oh wow, what happened?
They're about to get into the fight. Oh my God.
Oh wow.
Actually, we gotta push it.
Arkadaşlar bir tane geyik var.
Oh, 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 oh. Okay, okay, okay. One second. Finish. Sorry. Hasan, wait.
Sorry.
Oopsie. <laughs> Buranı öne attı.
Mm.
Oopsie.
You hurt the car?
Maybe.
Okay, let's go.
Oh my God, Hasan, be careful. Merhaba. No, I wanna give the other one too. You already got it.
You got yours. Oh, look at this. Where are you? Gonna run away.
No, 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 go back.
Run. Sit down.
You guys are only coming. Oh my God, look at this.
You face to the
Arkadaşlar çok güzel. Burası gerçekten çok güzel. Bildiğiniz yani hayvanların kafası buraya kadar geliyor. Bak şimdi göstereceğim size. Wow.
Run the go.
Okay, I don't have more.
Up here.
Well, slowly go. Oh, <laughs> it's too close. Tamam, bitti. Maalesef yemeğimiz bitti ama hayvanları besledik. Keşke daha çok alsaydık dedim yani arkadaşlar. Elimizde daha fazla olsaydı daha fazla beslerdik.
Run there is.
Ama bir yandan da insan ürküyor gerçekten. İlk defa böyle bir deneyimimiz var. Bakar mısınız? Ay, my love, slow, slow, slow. Oy, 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 oy. Hello dear.
Hello, hello. My name is Burhan. I cry.
Is coming.
Oh my God, Burhan.
Excuse me. You know they are they are very friendly, by the way.
I know, but they are dangerous too.
<laughs> They're not dangerous. Bye bye. Burhan, say bye bye to animals.
Bye bye, animals. Run. Bye bye, bye bye.
Can you say bye bye? Bye bye animals. How about they open this one?
He's saying bye.
<laughs> Bye.
Bye, bye.
Yeah.
Bye.
The voice of him. Bye.
You probably cry so much.
<laughs> Have a wild day. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar. Çıktık şimdi. Ee, çamaşır makinesi bakmaya gidiyoruz. Burası biraz kısa sürdü. Burhan da Burhan da biraz huysuzlaştı çünkü görüyorsunuz biraz öksürüyor. Çok sıcak. Bir de öğlen uykusunu uyumadı arkadaşlar. Uyumadığı için de daha sonra bizim yüzümüzden uyumadı. Uyutmadık çocuğu. Yatırmadık buraya geleceğiz diye.
Ee, şimdi de bulaşık, bulaşık makinesi bakacağız bakalım. Sorry. Arkadaşlar biz biraz bulaşık makinelerine baktık. Şu an şu sesi duyacaksınız. Ee, ama Burhan çok huysuzdu. Çekim yapamadım. Buradan sonra tekrar gideceğiz. O anda göstereceğim hangi bulaşık makinelerine bakıyoruz ve Amerika'daki fiyatları ne. Thank you. Ee, şu an yemek yiyeceğiz. İran restoranındayız. Buraya defalarca kez geldik. Yani videolarımda göstermiş olabilirim.
It has a crack.
Ee,
No, no, I want to. It could be.
şu an şişede kırık böyle çatlak varmış. Çok tehlikeli, öyle getirdiler. Cici Hasan değiştirdi. <laughs>
It has a crack.
I explained in Turkish, yeah. He said that that's dangerous.
It's only outside.
It's only outside.
<laughs>
Bir de garson demiş ki sadece dış kısmı demiş. Yani şaka mı yapıyorsun? Hani o bir kırık olsa küçücük bir şey bile boğazına kaçabilir yani. Dışı içi fark etmez. Neyse hemen değiştirdik. Ee, Burhan biraz iyi hissetmiyor.
That's okay.
O biraz o yüzden huysuz. Şimdi burada yemek yedikten sonra tekrar Best Buy'a gideceğiz. Ee, bulaşık makinelerine bakacağız ve karar vereceğiz. İki gündür ellerimle yıkıyorum. Bu arada siz görmediniz. Ee, Burhan uyuyordu amer- a- arabada ve on beş dakika bir yerde durduk. Hemen tırnaklarımı çıkarttırdım. Çok kötü olmuştu yani. Böyle bayağı uzamışlardı. Ee, yeniden yapacak zamanım yoktu. Dedim ki en azından çıksın. Bir hijyenik olsun. Yani yemek yapıyorum vesaire. Buraları böyle şuraya kadar, yarıya kadar inmişti. Biliyorsunuz o zaman ne oluyor? Su tırnağın içerisine giriyor. Mikrop tırnağın içerisine giriyor ve çıkmıyor. O yüzden sinir oldum ve çıkarttırdım. Şu an tertemiz. Çok mutluyum. Öyle arkadaşlar, yemeğimizi yiyeceğiz. Yedikten sonra görüşürüz.